Çok sevdiğiniz bir kitabı kaç defa okuyabilirsiniz? Üç defa mı? Beş defa mı? On defa mı? Yoksa yüz defa mı? Ya da sevdiğiniz bir yemeği kaç gün üst üste yiyebilirsiniz? Üç gün, beş gün ya da on gün mü? Evet, en tatlı ve en hoş şeylerde bile tekrar sebebiyle bir usanç ve bıkkınlık vardır. Halbuki Kur'an öyle hoş bir tatlılık göstermiş ki, en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar, Kur'an'ı okuyanlar için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış insanlara tekrar tekrar okunması lezzetini arttırmış ve bu hakikat herkes tarafından tasdik edilmiş. Evet, Kur'an ayetleri binler defa tekrar edilse yine usandırmıyor. Belki lezzet veriyor. Bir Müslüman namazlarında günde kırk defa Fatiha suresini okur. Bir yılda aynı sureyi on dört bin altı yüz defa, bir ömürde ise bir milyon küsür defa okur. Ama bıkmaz ve usanmaz. Her okuyuşta sanki yeni nazil olmuş ve ilk defa okuyormuş gibi heyecanla okur. Kur'an'dan başka hiçbir kitapta bu özellik yoktur. Elbette bu müstesna özelliği kendinde taşıyan ve her an milyonlarca dilde okunan bir kitap beşerin sözü olamaz ve hiçbir beşer sözünde bu tesir bulunmaz. O halde Kur'an Allah'ın kelamıdır.
Eğer bir hastalığa yakalansaydınız, tedavi için kime gider ve kimin sözüne itibar ederdiniz? Büyük bir mimarın mı? Yoksa büyük bir elektrik mühendisinin mi? Yoksa bir fizikçinin mi? Ya da küçük bir doktorun mu? Elbette doktorun sözünü dinler ve onun sözüne itibar ederdiniz. Çünkü bilinen bir kaidedir ki, bir fende ve bir sanatta münakaşaya sebep olan bir meselede o fen ve sanatın dahilerinin sözü geçer. En büyük bir mimarın sözü küçük bir hastalığın keşfinde küçük bir doktor kadar geçmez ve onun sözü kadar kıymeti yoktur. O halde madem konumuz Kur'an'ın bir beşer sözü olup olamayacağıdır, elbette belagat ve edebiyatın dahi alimlerinin sözleri bu fenden olmayan binlerce insanın sözüne tercih edilir. Evet, Kur'an'ın kelimelerindeki kusursuzluğa ve beşerin sözü olamayacağına belagat ilminin, yani söz söyleme sanatının dahi alimleri şahittir. Evet, Kur'an yirmi senede hem muhtelif ve birbirinden farklı mevkilerde ve parça parça nazil olduğu halde kelimeler ve ayetler arasında öyle bir uygunluk vardır ki sanki bir defada nazil olmuş gibidir. İşte o alimlerden Zamahşeri, Sekkaki, Abdülkahir Cürcani gibi alimler Kur'an'ı harf harf tetkik etmişler ve bu kelamın Allah'ın sözü olduğunda ve bir beşer sözü olamayacağında ittifak etmişlerdir. Nasıl ki bir yıldız böceği bin sene hakiki bir yıldız gibi gözlem ehline gözükemez ve onları aldatamaz. Gözlem ehli kısa bir süre aldansa da bir zaman sonra onun yıldız olmadığını, bir yıldız böceği olduğunu fark eder. Hem bir sinek bir sene tamamen tavus kuşu suretini sinek olduğunu hissettirmeden seyredenlere gösteremez ve bunların yapmacık vaziyetleri en dikkatli gözlerden saklanamaz. Nasıl bunlar mümkün değildir?
Aynen öyle de İslam aleminin semasında parlayan ve daima hakikati neşreden Kur'an yıldızı, haşa bir yıldız böceği hükmünde bir beşerin uydurması olsaydı, onun en yakınında olan ve onu dikkatle inceleyen belagatın dahi alimleri ve söz sanatının ustaları elbette bunun farkında olacaktı. Belagatın bu dahi alimlerinin bir beşerin sözünü Allah'ın sözü zannetmeleri ve on dört asır bunu fark edememeleri mümkün değildir. Hatta şeytan bile yüz derece şeytanlıkta ileriye gitse buna imkan verdiremez.